Evet, sayın misafirlerimiz, değerli konuklarımız, bu akşam burada Gonca Hanım ve Vedat Bey'in nikah akdini gerçekleştirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Başta Çağlar, Çağlar ailesi ve Peköz ailesi olmak üzere uzaktan yakından gelen tüm gönül dostlarımıza gönülden hoş geldiniz diyorum efendim tekrar. Lütfen alkışlarınız gelin hanıma damat bey için gelsin. Lütfen daha kuvvetli gelsin. Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Nikah akdimize önce gelin hanımı tanıyarak başlıyoruz. Adınız, soyadınız, baba adı, anne adı lütfen.
Konca Peköz, Selahattin Hatice.
Teşekkürler gelin hanım. Damat bey, aynı soruyu size soruyoruz. Adınız, soyadınız, baba adı ve anne adı lütfen. Buyurun lütfen.
Vedat Çağlar, İbrahim Nusret.
Çok güzel, teşekkür ederiz. Sevgili şahitlerimizi kendi ağızlarından tanıyalım efendim. Adınız, soyadınız, mesleğiniz lütfen.
Alper Cihan, doktor.
Çok güzel. Hoş geldiniz Alper Bey.
Bayram Taşçı, memur.
Hoş geldiniz Bayram. Evet, Gonca Hanım ve Vedat Bey evlenmek üzere belediyemize müracaat beyan ettiler. Beyanınıza ve nüfus cüzdanlarınıza göre evlenmenizde bir engel yoktur efendim. Şimdi bir kere de değerli şahitlerim ve kıymetli hanımefendilerin, beyefendilerin huzurunda bu isteğinizi sözlü olarak yerine getirmenizi istiyoruz. Gelin hanım, tamamen kendi istek ve arzumuz ile iyi günde olduğu gibi kötü günde de yanınızda oturan Vedat Çağlar beyefendi eş olarak kabul eder misiniz?
Evet.
Sevgili Vedat Bey, siz efendim hiç kimsenin tesiri ve etkisi altında kalmadan tamamen kendi istek ve arzunuz ile iyi günde olduğu gibi kötü günde de yanınızda oturan güzel hanımefendi Gonca Hanım eş olarak kabul eder misiniz?
Biz birbirimizi seviyoruz. Evet.
Çok güzel efendim. Çok teşekkür ederim. Sevgili tanıklarımız Alper Bey ve Bayram Bey, bu güzel çiftlerimize şahitlik eder misiniz efendim?
Şahidiz.
Peki efendim.
Evet.
Efendim sizler? Hani alkışlar? Çok güzel. Buyurun lütfen aklınızı imzalayınız.
Evet, benim şahitlerim ve kıymetli misafirlerin huzurunda evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Böylece aileleriniz kurulmuş olmaktadır. Türk Medeni Kanunu ve Büyükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hasan Akgün Beyefendi'nin bana vermiş olduğu yetkiyle sizleri bugün bu akşamdan itibaren resmen eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Mutluluklar dilerim. Damat Bey gelin hanımı tebrik edebilirsiniz efendim. Evet, Gonca Hanım diyor ki alabilir miyim diyor. Tabii sabırsızlıkla. Ben de soruyorum. Damat Bey'in ayağına bastınız mı? Ben görmedim. <laughs> Peki damat Bey kabul ediyor efendim. Her iki aile için ve ülkemiz için hayırlı ve uğurlu olsun efendim. İyi geceler diliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Buyurun lütfen.